Süperek der ketye, starek der ketye, liderek der ketye, o der ketye. Süperek der ketye, starek der ketye, prolek der ketye, or derket ye süperek der ye ye liderek der ye türk derket ye süperek der ket ye sıtırek der ket ye ye derket ve iketye serzma ne bütün herkesi ne bütün Türkiye'ye ne bütün dünyaya. Ve iketye serzma ne bütün herkesi ne bütün dünyaya ne bütün alemi Ve iketye aklı ve bütün herkesi ve bütün Türkiye'ye ve bütün dünyaya ve ketye akıllı ve bütün herkesi ve bütün dünyaya ve bütün alemi